Halk içinde muteber bir nesne yok devlet gibi, olmaya devlet cihanda bir nefes sıhhat gibi.
Hayat sevinç ve mutlulukla,
acı ve sıkıntılarla iç içe yaşanır.
Pek çok dert ve sıkıntı
insanın karşısına çıkabilir.
Ancak bütün bu problemler
sağlık kadar önemli değildir.
Tek bir nefesin bile değeri bilinmelidir.
İşte hepimiz şimdi evlerimizdeyiz.
Sağlığımızı korumak
ve hedeflerimizi gerçekleştirebileceğimiz en güzel anın
bu an olduğunu bilerek
o başarılı günlere koşmak için
hep beraber yeniden başlayacağız.
Kendimizi fark edeceğiz.
Çünkü hayat nefes aldığında değil,
fark ettiğinde başlar.
Sen de kendini yapabileceklerini fark et.
Kim ne derse desin, sen bu ülkenin geleceğisin.
Senin de bu ülkenin de bir geleceği var.
Bu gelecek için çaba, merak, özveri.
Yani hayat eve sığar.
Tüm dünya maalesef bu düşmanı önceden bilemedi.
Yaşayarak öğrenmenin en ağır öğrenme biçimi olduğunu,
tüm dünya hep bir ağızdan haykırıyor.
Ama sen derdin büyüklüğüne bakıp üzülmeyeceksin.
Aksine çalışmak, mücadele etmek için
en müsait anın bu an olduğuna inanarak yaşayacaksın.
Her sabah uyandığında iki seçeneğin var.
Biri tekrar uyuyup rüya görmek.
Diğeri uyanıp gördüğün rüyanın peşinden koşmak.
Sen şimdi rüyalarının peşinden koşabileceğin
en güzel yerdesin.
Evet, başarmak zordur.
Bu çok doğru. Fakat unutma.
Yokuş aşağı inmek kolaydır.
Ama manzara her zaman tepeden seyredilir.
Ve şimdi hayallerinin peşinden koşmak için.
O güzel manzarayı izlemek için, gelecek için.
Hayat şimdilik eve sığar.